Saf yetenek yalnız. Nasihatımda kaldı yarınlarımda Pizza derken de unuttum da geçmişimi Şimdi sildim pizza gibi Umutlarımda kalmadı Pizza yerken de unuttum dilimlerimde kaçtı ama mama Pizza dedim bu sefer de dinlemedim Pizzaya serenat yazdı Pizzasız da yaptığım günlere pizza diye bağırdım Pizza derken de duymadın mı pizza Artık yeter lan pizza geçsene Spotify'a ne zaman gelir? Elimde kaldı sonlu burgerım, iki köfteli hot dogum kaldı benim yarınlarım. Ketçap ayını sıkınca hot dogum da oldu. Sana hot dog alacağım dedin günlere ne oldu? Annemin sahurda ne yaptığını düşünüp yaptığım şarkı. Nutella sürmeden de yapamam Sabahın vazgeçilmesi Nutella'ydı Belki gözlerin gibi simsiyah bir çikilotanın içimde Çikilota Nutella kayboldu Bu yalnızlık sonunda Bir yerde denk Sessiz bir tane gibi Nutella'dan vazgeçiyor Benim gözlerimde kaldı Nutella'm Şimdi dinletinden Nutella'yı geçemedin mi anlamadım Oraya buraya gitme dedin oraya aldım elime Oraya buraya gitme Şimdi dinler rapimi sen de takılı kalırsın bir günde